Bu sınava çalışma felsefeniz şu olmamalı. Ya ben yetmiş alayım kazanayım. Eğer yetmişi hedeflerseniz altmış beş alırsınız. altmış beşi hedeflerseniz altmış alırsınız. O yüzden neyi hedefliyorsanız ondan birkaç puan sapma, aşağı doğru sapma olması normaldir. Çünkü hani hedefiniz seviyesinde çalışırsanız hiç tahmin etmeyeceğiniz bir yerden geldiği zaman birkaç puan aşağı düşmeniz çok normal. O yüzden biz öğrencilerimizin gözünü yükseklere dikmesini isteriz. Yani, e, seksen beş doksanları hedeflemelisiniz ki yetmiş beş seksen gibi bir netle güzel şeyler kazanasınız. O yüzden şöyle bir dünya yok maalesef, bunu itiraf edelim. Çıkmış soruları kazan yapalım, işte çıkmış soruları çözerim, yetmiş alır geçerim. Hayır. O eskilerde kaldı. E, iki bin on altıdan ön sonraki dönemde bir kısım hakimlik sınavlarında görece kolaydı ve, e, kadro da ko-, e, e, bayağı fazlaydı. O yüzden o dönemlerde yalan değil, böyle şeyler oldu. Yani elli üç elli beş puanla kazanan öğrencilerimiz oldu. Fakat şu an itibariyle giderek zorlaşıyor. Artık bundan sonra sekiz yüzden çok fazla olacağını düşünmüyorum ben kontenjanın. Ve eğer sekiz yüz olacaksa iki bin dört yüz olacak. Habire hukuk fakültesinden öğrenciler mezun olmaya devam ediyor. O yüzden artık yetmiş aldım geçtim, çıkmış soruları çözdüm geçtim diye bir dönem kalmadı. Haberiniz olsun. Yani seksen beşleri hedefleyin, doksanları hedefleyin. Belki sapma olursa birkaç puan aşağı gelirse çok güzel bir puanla kazanmış olursunuz. Ama kesinlikle yetmişi hedefleyecek bir çalışma yapmamalısınız. yetmişi hedeflerseniz altmış sekizde kalırsınız. Bizim altmış beş bataklığı dediğimiz bir şey vardır. Yani altmış beş ile yetmiş arasında binlerce öğrenci yığılır. O bataklığı aştığınız anda, o seviyeyi geçtiğiniz anda kazanma noktasına geliyorsunuz. Ama onun için de mutlaka ama mutlaka seksenleri seksen beşleri hedeflemeniz gerekir. Çeşitli sebeplerle geç başlamak zorunda olan öğrencilerimiz, yani Temmuz'dan Ağustos'tan itibaren başlamak zorunda olan öğrencilerimizi zor bir süreç bekliyor. dört aylık, beş aylık bir döneme çok ciddi bir sınav hazırlığını sıkıştırmamız gerekiyor. Üstelik bu dönemde ayağımızın bir defa dahi taşa takılmaması gerekiyor. Yani en ufak Allah korusun bir hastalık, en ufak bir tökezleme, ne bileyim bir mesleki durum, bir işte engel, bir mücbir sebep, bunlar bizi on beş yirmi gün boyunca eğer erteleyecek, öteleyecek olursa işler giderek zorlaşıyor, giderek çığırından çıkıyor. O zaman, e, eğer geç başlayacaksanız çok hızlı bir ivmeyle başlamalısınız. Çok hızlı bir şekilde, e, bütün dışsal etkileri de kenara iterek dört ay beş aylık dönem boyunca sıkı bir tempoyla mutlaka çalışmanız gerekiyor. Yoksa yirmi bir tane dersin yetiştirilebilmesi kolay değil. Erken başlamanın avantajı şudur. E, yirmi bir tane dersten sorumlu olduğunuz zor bir sınava gireceksiniz ve yirmi bir tane dersi iki üç ay gibi kısa bir süre içerisinde layıkıyla bitirmek çok kolay değil. O yüzden, e, malum sınavın genelde yıl sonu olduğunu biliyoruz. Aralık sonu veya Kasım sonu oluyor bazı yıllarda. Yani, e, Şubat gibi, Mart gibi başlarsanız eğer dokuz on aylık bir süreç içerisinde ra-, layıkıyla rahatlıkla o konuların tamamını bitirebilirsiniz. O konuların tekrarlarını yapmaya vaktiniz olur. O konularla ilgili soru çözmeye vaktiniz olur.
Ve o konuları pekiştirmeye, üstüne eklemeye vaktiniz olur. Bir de şu vardır, yani insanız neticede. O yüzden ayağımız bazen taşa takılacak, bazen hastalıklar geçireceğiz, bazen erteleyemeyeceğimiz planlarımız olacak. Erkekler için askerlik görevi olabilir, ne bileyim bir düğün hazırlığı olabilir, bir e, yurt dışı gezisi veya bir planlaması, bir iş seyahati falan gibi bir şey olabilir. O yüzden bunları da göze alarak, başka mücbir sebepleri de göze alarak ne kadar erken başlarsanız kârdır diye düşünüyoruz. Tabii sınav hazırlığına başlama ile ilgili öğrencilerimizin kişisel durumları da son derece önemlidir. Yani mezun olmamış bir öğrencinin durumu, bir kurumda çalışan, aktif avukatlık yapan arkadaşlar var, staj yapanlar var, bir kamu kurumunda veya özel sektörde çalışan öğrencilerimiz var. Çocuk sahibi, evli çocuk sahibi öğrencilerimiz var. Bunların kişisel durumları elbette önemlidir. Onları da dikkate almaları gerekir. Fakat genel anlamda şöyle bir şey söyleyebiliriz. Bu sınava çalışmaya ne kadar erken başlarsanız o kadar kârdır. Peki hocam ne zaman çalışmaya başlayalım? En kısa zamanda başlamalısınız. Biliyorsunuz sınav yerleşik teamül gereğince yılın son aylarında oluyor. Yani Kasım sonunda veya Aralık sonunda bir hafta sonunda oluyor. O yüzden yılın başından itibaren bir mazeretiniz yoksa sınava çalışmaya başlamalısınız. Çünkü uzun sindirilmesi gereken dersler var. Pek çok tekrardan sonra ancak kavranabilecek bazı dersler vardır. O yüzden eğer bir mazeretiniz yoksa ne kadar erken başlarsanız o kadar kârdır. Sınava hazırlık sürecinin kolay geçmeyeceğini daha önce belirtmiştik. Toplam yirmi bir tane dersten sorumlu olduğunuz ciddi bir sınavdı. Rekabet gerektiren bir sınavdı. O yüzden kısa süreli çalışmalarla bu sınavın kazanılamayacağı kesin. Yani hani e, çevrenizdekilere çok itibar etmeyin. Son bir ay kala, iki ay kala ben çalıştım, hazırlandım ve kazandım. Onlar çok istisnai örneklerdir. Kolay kolay yapılabilecek bir şey değil. Bu uzun, disiplinli bir çalışmayla kazanılabilecek bir sınavdır. Sınava hazırlık dönemi boyunca insanların psikolojileri bazen düşer. Çünkü çok dalgalı bir süreç seyredeceğiz. Bazen kendinizi iyi hissedeceksiniz, bazen kötü hissedeceksiniz. E, bunlar normaldir elbette. Fakat biz isteriz ki öğrencilerimiz mümkün olan minimum dalgalanmayla bir makine gibi çalışarak, bir adeta bir robot gibi düzenli bir tempoyla her gün üstüne bir tık bir tık ekleye ekleye sınava kadar hazırlanmasını ve kendisini tamamlamasını isteriz. Maalesef bu sınavı kazanmanın e, mucize bir yöntemi yok. E, düzenli, etkili, verimli bir çalışma dönemi geçirmeyi gerektiriyor. Ama bu dönemi iyi geçirenlerin, düzenli ve verimli çalışanların, güzel kaynaklardan sık tekrarlar yaparak çalışan öğrencilerin de kazanamaması neredeyse mümkün değil. Bir hastalık, bir ölüm, kalım gibi bir durum olmadığı müddetçe iyi çalışan öğrencilerin kazanabileceği bir sınavdır. Hakimlik sınavı o kadar kolay bir sınav değil tabii. Çünkü üniversitedeki, fakültedeki final sınavlarında hele çan eğrisi varsa bazen yirmi ile yirmi beşte falan bile geçilebiliyor. Fakat bu sınavı kazanmak için en az yetmiş almak gerekiyor. Üstelik yetmiş de yetmiyor. Çünkü rekabetin olduğu bir sınav.
Ve rakipleriniz de çok kuvvetli. Sizin sıra arkadaşlarınız hepsi hukuk fakültesi mezunu öğrencilerden bahsediyoruz. E, iki bin yirmi üç sınavında yazılı sınavı iki bin dört yüz kişi kazanacak ve yirmi binin üzerinde insan girecek bu sınava. Yani yaklaşık yüzde onluk dilime girmeniz gerekiyor. O yüzden disiplinli, planlı çalışma şarttır. Bu sınav planlı ve disiplinli bir çalışmayı gerektiriyor. Çünkü, e, on sekiz tane hukuk dersinden sorumlusunuz. Aslında Ö S Y M'nin hani sınav yönergesinde on bir tane hukuk dersi görüyorsunuz ama toplamda hukuk fakültesinde gördüğünüz on sekiz tane dersten sorumlusunuz. Çünkü ticaret hukuku dediğinde kıymetli evrak hukuku var, şirketler hukuku var ve ticari işletme hukuku var. Borçlar hukuku dediği borçların genel ve özel hükümleri, ceza hukuku dediği cezanın genel ve özel hükümleri, medeni hukuk dediği kişiler hukuku, aile hukuku, eşya hukuku, miras hukuku, toplam fakültedeki on sekiz tane dersten sorumlusunuz. Bir de bunların yanında, e, son yıllarda acayip bir şekilde zorladıkları Türkçe, matematik ve tarih var. Yani kısacası toplam yirmi bir tane dersten sorumlu olduğunuz, e, zor sayılabilecek bir sınavdır. Ciddi bir çalışma ve mesai gerektirir. Sınava hazırlık süreciyle ilgili biliyorsunuz biz İmtiyaz ailesi olarak artık bizi tanıyorsunuz. Biz her zaman öğrencilerimizin yanında olmak isteriz. O yüzden, e, aklına takılanlar olursa her zaman bize ulaşabilirler. Sosyal medya kanallarımızdan bize her zaman ulaşarak, e, kendi kişisel durumlarını da anlatarak, e, bu yola nasıl başlamaları, hangi aşamada yola çıkmaları, e, ne kadar süre içerisinde çalışmalarını kendi kişisel durumlarında değerlendirerek elbette biz onlara her zaman yardımcı olmaya gayret ederiz.